Yemyeşil dağların arasında küçük bir köyde yaşayan Can adında bir çocuk varmış. Can, meraklı ve macerayı seven bir çocukmuş. Gözleri parlayan, kocaman bir gülümsemesi olan Can, her gün yeni şeyler keşfetmeyi çok severmiş. Bir sabah Can, sırt çantasını alıp köyün dışındaki büyük çiçek tarlasına gitmeye karar vermiş. Çiçek tarlası, renk renk çiçeklerle doluymuş ve bu çiçeklerin arasında dolaşmak Can'ın en sevdiği şeymiş. Oraya vardığında, rengarenk çiçeklerin arasında neşeyle uçuşan küçük bir arıyla karşılaşmış. "Merhaba. Ben Can," demiş Can gülümseyerek. "Sen kimsin?" Küçük arı, kanatlarını çırparak Can'ın etrafında uçuvermiş. "Merhaba Can. Benim adım Vız. Seninle tanıştığıma çok sevindim," demiş Vız. Can, Vız'ın parlak siyah ve sarı çizgilerine hayranlıkla bakmış. "Ne güzel bir arısın sen. Bu tarlada ne yapıyorsun?" Vız, Can'a gülümseyerek, "Bu çiçeklerden nektar topluyorum. Bal yapabilmemiz için nektar toplamamız gerekiyor. Ayrıca çiçeklerden polenleri alarak onları diğer çiçeklere taşıyorum. Böylece yeni çiçekler açabiliyor," demiş. Can, Vız'ın işini çok ilginç bulmuş. "Ben de sana yardım edebilir miyim?" diye sormuş. "Tabii ki," demiş Vız. "Ama öncelikle nektar toplamanın ve polen taşımanın nasıl yapıldığını öğrenmen gerekiyor. Hazır mısın?" Can büyük bir hevesle, "Hazırım," demiş. Vız, Can'a nektar toplamanın ve polen taşımanın inceliklerini öğretmeye başlamış. İlk olarak, Can'a çiçeklerin içindeki nektarı nasıl bulacağını göstermiş. Vız, minik hortumunu çiçeğin içine sokarak nektarı nasıl emdiğini göstermiş. Can da yanında getirdiği küçük bir şişeyle nektar toplamaya başlamış. "Nektar çok tatlı," demiş Can. "Bal yapmak için mükemmel." Ardından Vız, Can'a polen taşımanın önemini anlatmış. Polenleri bir çiçekten diğerine taşımak, bitkilerin çoğalmasını ve yeni çiçeklerin açmasını sağlarmış. Can, polenlerin sarı toz gibi olduğunu öğrenmiş ve çiçekten çiçeğe bu tozları taşıyarak doğanın döngüsüne katkıda bulunmuş. Günler geçtikçe Can ve Vız, her gün birlikte çalışarak büyük bir bal kavanozu doldurmuşlar. Vız, Can'a balın nasıl yapıldığını anlatmış. Nektar toplandıktan sonra arılar, bu nektarı kovanlarına götürüp orada işleyerek bal haline getirirmiş.
Can, arıların bu zor işini hayranlıkla izlemiş. Bir gün, Vız Can'a, "Seni kovanımıza götüreyim mi? Bal yapımını yakından görebilirsin," demiş. Can bu teklifi büyük bir heyecanla kabul etmiş. Vız'ı takip ederek ormanın derinliklerindeki büyük bir ağacın kovuğuna ulaşmışlar. Ağacın içinde yüzlerce arı çalışıyormuş. Can, arıların nasıl organize bir şekilde çalıştığını, nektarı bal haline getirdiklerini ve petekleri doldurduklarını görmüş. Kovan ziyareti sırasında Can, doğanın ne kadar dengeli ve uyumlu olduğunu anlamış. Vız, Can'a arıların sadece bal yapmadığını, aynı zamanda bitkilerin çoğalmasına yardımcı olduğunu ve böylece doğanın dengesini koruduğunu anlatmış. Can, arıların ve diğer canlıların doğa için ne kadar önemli olduğunu öğrenmiş. Kovanın içinde Vız, Can'a arıların nasıl haberleştiğini de göstermiş. Arılar, dans ederek diğer arılara nektarın ve polenin nerede olduğunu anlatırmış. Can, arıların bu dans dilini izleyerek çok etkilenmiş. Can, Vız ve diğer arılarla geçirdiği zaman boyunca çok şey öğrenmiş. Bu deneyim, onun doğaya ve tüm canlılara karşı büyük bir sevgi ve saygı duymasını sağlamış. Vız ve Can arasındaki dostluk, her geçen gün daha da güçlenmiş. Bir gün, Can köyüne dönerken Vız ona, "Can, seninle çalışmak ve dost olmak harikaydı. Umarım doğayı ve arıları her zaman seversin ve korursun," demiş. Can gülümseyerek, "Söz veriyorum, Vız. Doğayı ve tüm canlıları koruyacağım. Ayrıca arkadaşlarıma da arıların ne kadar önemli olduğunu anlatacağım," demiş. Köye döndüğünde Can, Vız'dan öğrendiği her şeyi ailesine ve arkadaşlarına anlatmış. Köylüler, Can'ın hikayelerini büyük bir ilgiyle dinlemiş ve arıların ne kadar önemli olduğunu anlamışlar. Köyde büyük bir şölen düzenlemişler ve bu şölende Can'ın topladığı balları kullanarak birbirinden lezzetli yemekler yapmışlar. Can, şölen sırasında tüm köylülere, "Arılar bizim için çok önemli. Onları koruyalım ve doğamızı sevelim," demiş. Can ve Vız'ın dostluğu, Can'ın hayatı boyunca unutamayacağı güzel anılarla doluymuş. Can, her gün yeni şeyler öğrenmek için doğaya çıkmış ve Vız ile birlikte maceralarına devam etmiş. Her yeni gün, Can ve Vız için yeni keşifler ve yeni öğrenmelerle doluymuş. Ve böylece Can ve Vız'ın dostluğu doğanın kucağında mutlu bir şekilde devam etmiş. Can, doğayı koruma konusunda bilinçlenmiş ve çevresindeki herkese bu bilinci aşılamış.